Mart ayı enflasyon rakamları bugün açıklandı. Biliyorsunuz memurlar, memur emeklileri, kamu işçileri toplu sözleşme ile zamlarını daha önce belirlemişlerdi. Ek ödeme almak için enflasyonun 6 aylık dönemde %3'ü geçmesi gerekiyordu. Mart ayının enflasyonun açıklanmasıyla beraber daha 3. ayda %3.71'lik bir enflasyon oluştu ve toplu sözleşmede belirlenen %3'lük zam şimdiden aşılmış oldu. Memurlar, memur emeklileri zam farkını şimdiden hak etmiş oldu arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bugün Türkiye İstatistik Kurumu Mart ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Enflasyon TÜFE'de %1.08 arttı. Yıllık bazda TÜFE %16.19 oldu. Enflasyon 2021'in ilk 6 ayında %3'ü geçerse geçilen miktarda memurlar zam alacak. İlk 3 ayın verilerine göre memurlar için %0.70 enflasyon zammı şimdiden oluştu. Memurlar 2020'nin ilk 6 ayında %1.75, ikinci 6 ayında %4.36 enflasyon farkı almıştı. Bu gidişle 2020'nin ikinci 6 aylık döneminde gerçekleşen enflasyon oranı kadar memurlar, emekliler yüksek enflasyon farkını alacak gibi görünüyor arkadaşlar. Toplu sözleşme gereğince memurlar ve memur emeklileri 2021 yılının ilk 6 ayı için %3 zam aldı. Ocak ayı enflasyonu %1.68, Şubat ayında 0.91, Mart ayında da %1.08 olarak açıklandı. İlk 3 aylık enflasyon %3.70 oldu. Yani sözün özü ilk 3 ayda memurlar için %0.70 enflasyon zammı oluşmuş durumda. Nisan, Mayıs ve Haziran ayları ile beraber açıklanan enflasyon toplamda %3'ü aşarsa aşılan miktarda zam alınacak arkadaşlar. Şimdiden aştığı bu zam da kesinleşmiş oldu diyelim. Sizin de beklentilerinizi aşağıdaki yorum bölümünde paylaşmanızı bekliyoruz arkadaşlar.